Peki Niyazi, çokça konser veren bir sanatçısın. Çünkü yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışında da çok fazla konser veriyorsun. Yani Almanya'da veriyorsun, Hollanda'da veriyorsun, Fransa'da veriyorsun.
Evet abi.
Bildiğim kadarıyla oralara da çok gidiyorsun. Ki Mart Nisan'da da bir sürü konserim vardı. Çoğu iptal oldu mecburen yani pandemiden dolayı.
Yani bu ay 3 olacaktı abi. Yani Haziran ayında da vardı ama haliyle dünya bu anlamda herkes aynı olduğu için bizi tabii ki iptal ettik. Etmesek de bir şey <laughs> değişmeyecekti. Zaten gidemezdik yani.
Evet,
Çok önemli abi sahneyi. Eğer soru oraya gelecekse sahne çok başka bir şey.
evet.
Yani çok güzel ilişkiler de kuruyoruz izleyicilerle, dinleyicilerle. Çünkü ya ben şuna şahit olmuştum. Hollanda'da bir konserimize bir hanımefendi gelmişti. Yani o da tesadüfen dinliyor, ediyor falan böyle.
Hı hı.
Ve sonra baktık ki Belçika'ya ailesini getirdi. Yani işte böyle kalabalık bir şekilde hani herkes dinlesin, etsin falan filan gibisinden.
Hollandalı birisi.
Evet, evet. Yani sadece Türklere değil de artık yani orada kulaktan kulağa dolma böyle bir şey büyütmeye çalışıyoruz. Büyüyor abi aslında yani. Orada daha fazla oldu yani.
Evet.
Bir de farklı geliyor herhalde. Tulum, kemençe, değişik sazlar. Arkada bangır bangır bir müzik. Onlar da <laughs> anlayamadıkları için de izliyor olabilir.
Ya şöyle aslına bakarsan hep onu bahsediyoruz. Cahit abi bağlandığında da bahsettik. Dünyada, yani dünyanın başka bir bölgesinde onların müziğiyle onlara seslenmek çok kolay değil. Ama bizim etnik müziğimizle onlara hitap edebilmek daha kolay olabiliyor. Az önce anlattığın şey onu gösteriyor aslında. Daha çok ilgilerini çekiyor. Özgün çünkü.